Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Hexxit'in final bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce finalin şerefine şöyle bakın. Uçuyorum, arttırıyorum. 1500 like üstü gelirse çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim. Şimdi bana hep diyorsunuz abi sen bu serileri 30-40 bölüm diyorsun da 15. 16. bölümde bırakıyorsun, neden? Şöyle bir gerçek var. Hexxit serisi tek başınıza oynarsanız acayip zevkli oluyor. Yani bu arada ben eğlenmiyorum demiyorum. Sıkıntı şurada patlak veriyor. Ben bunu YouTube'a yüklüyorum. Şimdi izleyen adam geliyor. Videoya giriyor, portala giriyorum, yaratık öldürüyorum, boss kesiyorum, videoyu bitiriyorum. E nerede değişiklik? Nerede farklı bir şey? Hep rutin, hep rutin. Hiç farklı bir şeye dönüşmüyoruz. Hep aynı şekilde gidiyoruz. Anca böyle bir zırh yapıyoruz işte. Bulursak silah milah buluyoruz. O kadar eğlencesi pek yok. Ha ben eğleniyor muyum? Evet, ama izleyen adam diyor ki ya abi her bölüm aynı şeyi yapıyorsun yahu diyor. Her bölüm aynı şeyi yapıyorsun diyor. E o da haklı. Çünkü yaratıklar da güzel gözükmüyor falan. Şimdi şöyle yapacağız. Ben yaklaşık 2 aydır kanalda dikkatinizi çekmiştir. Parazit Craft serisiyle uğraşıyorum. Mod paketini sıfırdan oluşturmaya çalıştım. Kendim bir mod paketi dizayn ettim. Config düzenlemesi falan yaptık bayağı bir yayınlarda. Ona başlayacağız. O bayağı güzel bir seri olacak. Roleplay tadında böyle. Şimdi bu arada bugünden sonra şunu karar verdim. Mod paketlerini hepinize size paylaşacağım. Mod paketleri sizde olacak. Katıl üyelerine özel. Deneyimli LP ve üstüne. Deneyimli kalmadı artık. Demir kaldı. Demir üyeler ve üstüne haritaların save'lerini her 5 bölümde bir vereceğim. Üstüne eğer üye değilseniz de canınız sağ olsun final bölümünde size save dosyalarını vereceğim. Mod paketlerin ilk bölümünden itibaren veriyorum ama save dosyalarını 5 bölümde bir demir üyelere veriyorum. Final bölümünde de hepinize veriyorum. Bu dünyanın save'ini verme niyetim yok. Çünkü çok güzel bir dünya oluşturamadık. Sıkıcıydı falan. Şimdi Parazit Craft'a başlayacağız. Güzel bir seri olacak. Kanal trailerını yükledim. İzleyebilirsiniz. Çok sağ olsun. Bu arada onu da hemen göstereyim size. Ben trailer yaparken oyuncudur, çeviridir, destektir hepsi buradaki kardeşlerimiz sayesinde. Bunlar bizim <laughs> arkadaşlarım bu arada, bunlar şaka maka. Eşek, Umut, Hakoda ve Ogi'ye buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoda söylememişim o videoda. Şimdiden söyleyeyim ben onlara. Bu arada neden eşek diyorum bir arkadaşa? O muallak arkadaş ömür boyu eşek lakabıyla dolaştı. Bir ara at hırsızı derdik, sonra eşeğe döndü ismi. Bir değişik bir durum ya. Neyse, bu bölümden önce, bitirmeden önce şöyle güzel güzel yaratıklar keselim. Araknofobinizi coşturacağım bugün. Araknofobinizi. Etrafta dolaşırken çok güzel bir yere denk geldim. Şuraya geliyorsunuz. Aşağıda bir tane portal var. Giriyoruz. Böcek evrenine hoş geldiniz. Şimdi öncelikle final bölümü zaten size ben etrafı böyle güzel göstermek için şöyle bir night vision basayım da kendime bir rahat rahat görün etrafı. Abi çok iyi değil mi ya? Bundan sonraki seriler abi. Bundan sonraki serilerde bu arada tek düzelik olmayacak. Size söz veriyorum. Her bölüm farklı bir şey. Her bölüm farklı bir heyecan. Göreceksiniz. Yemin ediyorum veteriner hekimlik okumama rağmen içim böyle kıpır kıpır ediyor bu böcekleri görünce benim ya. Yani bu böceklerle içli dışlıyım. Oha. Oha o ne be? Böceklere aşinalığım var, hatta kaç defa böyle kedi, köpek ya da benzeri bir canlıyı tutarken falan onların üzerindeki piredir, bittir böcekler de üstüme atladı ama. Abi yok, ben bir türlü yenemedim şu korkumu. Tarantulaya bak bak tipe. Oo!
Oğlum. Sakin ol lan. Bana bak. Lan sen nereden geldin? Ana arıya bak. Wasp. Uyanık. Bak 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 nasıl geldi bak. Oha örümcek. Sakin olun. Sakin olun. Hepinize yetecek kadar Yunus var. Hepinize yetecek kadar Yunus var. Sen ne yapıyorsun? Sen ne? Bak bu koca kılıcı sana saplarım. Bak ciddi. Lan oğlum uzak dur. Uzak dur. Abi ne biçim evrendim ben ya. Böcek möcek fark etmez. Yunus uçar kaçar, hadi görüşürüz. Oo şunlara baksanıza ya. Çok iyi değiller mi? O ne? Oo! Kafama tüküreyim, o ne? Şu anda bir şey diyeyim mi? Üstüm kaşınıyor benim. Şu anda vücudum kaşınıyor abi. <laughs> Kaşınıyorum ben ya, uzak durun benden. Hadi hadi güm. Ha bu arada söylemeden geçmeyeyim. Bugünden sonra çekeceğim bütün seriler istisnailer dışında böyle hexxit mexit olmayacak. Ha, Crazy Craft olur maybe bir ihtimal. Ama genelde kendi oluşturacağım paketler temelinde gidecek. Çünkü siz onları daha çok seviyorsunuz. Abi uzak dur. Bas git. Ben <laughs> beni kurtarın ya. Oğlum beni bir salın. Uzak dur. Lan Titan ne alak? Abi çekirge. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Oha tek yedi. <laughs> Gel bakayım çekirge. Abi etler metler egzoplate'ler. Abo bayağı iyiymiş be. Bu ne? Elastik fiber. Aa zıplamama yarayan şey veriyormuş. Aa glider yapılıyormuş. Bak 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 şu kesin. Hop. Dur sıkacağım. Hop. Oğlum bak. İşte bu. Abi bak şu arılardan yemin ediyorum tiksiniyorum ya. Soktukları ayrı dert, sokmadıkları ayrı dert. Aa ne güzel şeymiş bu. Aa boya. Selam canım. Hop. Aa ismi var onun. Trambolin diye. Hop beatler var. Abi size bir şey diyeyim mi? Böcek evreni dediğim böyle olacak. Harbi diyorum çok güzel ya. Şuna bak. Tarantul uzak dur. Canım benim rengin bir defa hayırlı değil senin. Bir uzak durur musun? Akrep de var ya. Hop amas koydis uzak dur. Yer mi Anadolu çocuğu kaçar. Ya ama yuh be. Ben kaçıyorum. Bunlar tam bir bela abi. Uuu orada değişik şeyler var. Bakmazsam içimde kalır. <laughs> Ya ama ben sevmiyorum sizi ya. Uzak dur. Ben böyle kaçarım ki. <laughs> Hadi görüşürüz. Aa Red Gem. Ne bu? Oo bu ne? Zıplayan örümcekmiş seni. Bir salın beni ya. Aa bu ne? İçine girsem yanar mıyım? Oh sıcacık maşallah. Bak bak bak. Oh sıcak sıcak. Hadi gidelim. Zıplayan örümcek uzak dur. Kafana burnunu kırarım seni. Hop. Kaç. Kaç abi, bu böcekler bizim var ya içimizden geçer. Evet orada karadul var. Oy. İdol Guardian mı? Severim. Nerede?
Orada değil, uzak dur oradan. Selam. Aa, zombi saldı. Aa, bu ne? Ne bu? Alabiliyor mu? Alayım. Zombi karınca ne ya? Abi yaratık mı üretemediniz? Şurada bir yer var. Bak haritada gözüküyor. Aynen, haritada bir labirent var burada. Piramit bile var be mübarek. Ay ne vuruyor? Ateş karıncası. Aa, ateş karıncasıymış. Uçarım sana. Gel buraya. Kaç. Uy, çok güzel. Ne var burada? Hiçbir şey. Kaç. Ana <laughs> böcekler geliyor. Ama bu etik değil, tarantula. Uzak dur. Sen de uzak dur. Tek atıyorum arkadaş zaten ya. Burada değil ya. Farklı bir yerde oranın girişi. Buralarda falan. Buradan iniyoruz. Hadi bakalım. Aynen burası. Aa, lav varmış. Ama bak bu kadar da olmaz ki. Sal beni. Sal beni. Arkadaş ya. Tuzak dolu her yer. Ha, girişi kapatmışlar. Severim. O zaman ben de şöyle yapar kaçarım. Hadi bakalım. <laughs> Hadi görüşürüz. Oo, piramit var lan burada. Girebiliyor muyum acaba? Yiyor mu? Yemiyor. Peki. Belki güzel bir şey çıkar bunlardan ya. Ha, yemez mi? Yeriz be. Yeriz. Yeriz. Güm güm güm. O altın elma da var. Hayda. Acaba neleri... Oo, çok güzel. Abi bu evren çok güzelmiş ya. Aslında bir bu evrene özel böyle bir seri çekeceğim var ya. Üf, çok güzel olur. Baksanıza bütün lootlar orada ya. Hayır. Antilon. Canım benim. Uzak dur bak. Antilop. Ya şimdi ben bunu uğraştırma bana. Nasıl yapılıyor bunlar? Buna bunu mu koyuyoruz? Atıyoruz mu? Ya final bölümü değil mi abi? Kır geç ya. Umurumda olmaz. Final bölümü. Hadi bakalım geldim. Ha bu ne? Tamam ben öğrendim. <laughs> Antilon. Canım benim. Oha kalkana bak. Oo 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 tamam. Tamam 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 tamam. Gel bakayım sen. Seni ben nasıl öldüreceğim? Ben böyle öldürebilir miyim seni acaba cidden? Ama sen benim kafamı 1 milyon yapıyorsun. Olmaz ki öyle. Hadi bakalım. 100 canım falan kaldı zaten ya. Hadi bakalım öldüreyim seni. Kalkanım kırılacak. Kafam kırılacak kafam. Hadi. Hadi. <laughs> Final değil mi abi? Umurumda değil şu anda cidden hani. Game mode'dur falandır. Cidden şu anda bodoslama bilerek oynuyorum böyle. Çok da umursamıyorum. Final bölümüne de olsa. Eğlenelim be abi. Hep mi böyle zorlanacağız? Kırabiliyor mu seni? Yay. Lan yumurta nereye gitti? Ha burada. Gel buraya. Hop. Hop. Bu kadarmış. Güzel. Bak bu da antilon yumurtası. Neyse ben bölümü burada bitiriyorum. <laughs> Final bölümü olduğu için bodoslama böyle her şeyi yaptım. Cidden hani hiledir, hurdadır hiç umurumda olmadı. Çünkü artık bitiriyoruz. Size böyle hiç olmazsa güzel bir böyle bir boss fight'lı final milan sunayım. Hiç olmazsa farklı bir yaratık görmüş olun. Sıkılmışsınızdır kaç bölüm karelerden, yaratıklardan. Böcek böcek görmüşsünüzdür, yapacak bir şey yok. Kaşındıysanız da kusura bakmayın. O zaman Parazit Craft'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I'm not infected. I'm not infected. Please.
God didn't do this. We did.